Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Penis A.Ş isimli kitabımız geçen ayın sonunda piyasaya çıktı. Şu anda bütün kitapçılarda ulaşabilirsiniz. Orijinali burada şöyle göstereyim. Kitabı da göstermemiş olmayalım çünkü hep sosyal medyada böyle resimlerini falan gösteriyoruz. Orijinali de burada. Şimdi ben genel olarak kitapları kendi kafamca tabii ikiye ayırırım. Bir tanesi hani okuyup baştan sona okuyup bitirip bir daha okumayacağınız bir köşede duran, rafta duran kitaplar ya da birileriyle paylaşabileceğiniz. Bir de bazı kitaplar vardır ki hiçbir zaman baştan sona okumazsınız ama bir şey olduğu zaman ona danışırsınız. Bunlara genelde başucu kitabı deniyor. İşte bu Penis A.Ş de erkekler için bir başucu kitabı. 26 tane konumuz var. 26 bölümden oluşuyor. Ana hatlarıyla ben burada 12 tane bölüm aldım. Bunların alt bölümleri de var. İşte erkek olmak, mastürbasyon, sertleşme bozukluğu, erken boşalma, geç boşalma, kadınlarla erkeklerin farkları, genital bölge temizliği, testosteron, sanal dünya gibi birçok bölümümüz var. 14 farklı yazarla çalıştık. 14 farklı yazar 14 bölüm yazdı. Geri kalan bölümleri de ben yazdım. Bu önemliydi bence. Çünkü evet, bilimsel doğrular tektir ama oraya bakış açıları farklı olabilir ve bu farklı bakış açıları öğrenmek, bilmek önemli. Özellikle yazarları seçerken buradaki doktor arkadaşlarım yazdıkları konuyla ilgili genelde ya işte YouTube kanalında, Instagram'da, sosyal medyada ya da dışarıda toplantılarda bu konularla ilgili çok fazla konuşmuş, bu konularla ilgili çok bilgili ya da yazılar yazmış ya da kitap yazmış kişiler. Örnek vereyim, mesela Özgür Bey bir YouTuber. Porno ve sanal dünya ile ilgili çok güzel bir yazısı var kitapta. Alper Bey sertleşme bozukluğu ile ilgili bir yazı. Aşkı Hanım, bizim kardeş kitap var. Penis A.Ş ve Vajina A.Ş diye. Vajina A.Ş de önümüzdeki ay çıkacak. Aşk Hanım da Vajina AŞ'nin editörü. Erdem Bey var. Erdem Bey testosteronla ilgili, Doğukan Bey genital seyirci, Üfü Bey işte priapizmle ilgili. Yani her konunun uzmanıyla çalıştık. Gayet keyifli oldu bence. Hepsine teşekkür ederim. Son teşekkür de bu kitabı basılmasını sağlayan, bizi bir araya getiren ki 14-15 tane doktoru özellikle böyle sosyal medyada çok fazla izlenen, görüntülenen kitapları olan kişileri bir araya getirmek oldukça kolay değil. Herkesle tek tek uğraşmak zor. Osman Bey'e de kendi adıma teşekkür ederim. Bana da herhangi bir sınır koymadı. Sağ olsun, yani konuları belirledik. Şu yazar olmayacak, bu yazar olmayacak diye bir şey de söylemedi. Bunlar önemli. Kendisine teşekkür ederim. Vajina A.Ş de önümüzdeki ay yine Bambuk Yayın Evleri'nden çıkacak. Sonuç olarak penis çok medyatik bir organ. Bu ne ilk kitap ne de son kitap olacak. Ama şu anda gerçekten bir erkeğin hani bilimsel olarak da içerik olarak da başucu kitabı olması konusunda ciddi bir aday. Satın alıp başucunuzda tutabilirsiniz. Teşekkür ederim.